Kutu kutu pense elmamı
Kutu kutu pense elmamı yerse.
<laughs> Kanka kutundan ne hissediyorsun? Ne çıkacak sence?
Kutumdan bence iki tane kedi çıkacak benim kutumdan. Ben öyle hissediyorum.
O zaman, o zaman bir, iki, üç. Çıksana lan. <laughs> Geç al, geç kaldın.
Geç kaldım. Bu arada yanımda yavru kedi var.
Meow.
Lan o ne alaka? Bana, bana o denmedi. Yavru kedi denmedi bana. Yavru kedi.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Gaffur abi bu arada tipin süper olmuş. Bayıldım ya tipine.
E, e. <laughs> Me- merhaba. <laughs>
<laughs> Merhaba. Şimdi bak ben bu oyun hakkında hiçbir fikrim yok bu arada Gaffur abi. Tamamen
Oyun mükemmel bir şey. Ya şu otobüse atlayacağız ve Luna Park'a gideceğiz. Eğleneceğiz. Daha ne istiyorsun lan? Yürü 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 koş. Otobüs kalkıyor.
hadi yardım.
Allah'ım inşallah Luna Park'ta gondol, gondol patlar.
Kap. Ne patlar? Gondol mu? Ona binmeyiz biz de. Başka bir şey bineriz.
Allah'ım inşallah Luna Park patlar.
<laughs> Tövbe ya.
Oğlum yavru kedi gene lanetleriyle geldi ya. O kötü düşünceleriyle gene geldi.
Şimdi otobüse biniyor muyuz? Bak on beş doldu otobüs gitti.
Bindik. Şu an, şu an bindik bindik.
Bin... Ha tamam. Ben de içine atlayacağız. Ha. Allah ne oluyor ya?
Evet, Selami'nin hiçbir şeyden haberi yok pisicikler. Luna Park'a gideceğimizi sanıyor. Yani bayağıdır video çekmiyorduk. Bunun bedelini ödemesi gerekiyordu.
Chapter bir diyor. Haydi bismillah. Bu arada ben niye kız karakter oldum?
Hı.
Ne alaka?
<laughs>
Selami çok eğleneceğiz. Bak çok ya. Yani Luna Park.
Hadi bakalım göreceğiz.
<laughs> Göreceksin sen. <laughs>
Ben hız trenine bineceğim ilk. Gelecek mi Selami abi?
Hız trenine mi?
Evet.
Ben çok korkarım kardeşim. Beni öyle şeylere bulaştırma. Atlı karıncamız varsa binerim.
Evet, bineceğiz, bineceğiz.
Allah.
Torpido.
Hepsine de bineceğiz. Ben bindireceğim sizi. Çok güzel bindireceğim.
Abi ses hiç güzel gelmiyor lütfen. Yani çok korkunç bir ortam, gerilim sesi var burada.
Şey, Luna Park'ın yeri değişmiş de o yüzden e, tabelayı değiştiriyorlar. E, o eski Luna Park.
He.
Şimdi yenisine gideceğiz. O, o eski. E, o, e.
He.
Bu güzel.
E, emin misin?
Cici. Eminim eminim.
Çok korkunç duruyor burası çünkü.
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Al.
Ne oluyor? Kaptan amca. <laughs> Aramızdan biri elendi şu an. Kim lan bu? Lan ters tarafa gitti.
Allah.
Otobüse doğru gitti.
<laughs> Otobüsün içinden geçti.
Anam.
Bakayım ya.
Ha.
Abi beni var ya testlerinin mekanına getirdin sen. <laughs>
I want to play a game.
Ne alaka lan? Testere. <laughs> Yok, testere değil. Şimdi Selami Efendi. Şunları izle kanki, sen oku onları.
Ee, çok güzel yazmışlar.
<laughs>
<laughs> İyi şanslar diyor. Hadi bakalım.
Evet. Nerede bu Selamicik? Sen gel bakayım köşeye
Heh, buradayım buradayım buradayım
yirmi
Selamicik.
buradayım. Heh,
Gel gel
dört tane
geldim
gel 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 gel.
fındık toplamamız gerekiyormuş.
geldim geldim.
Kaç aydan beri video çekmiyoruz biz seninle?
Tamam şimdi bayağı oldu ya. Bir harbiden bir seneye yakın oldu.
Bayağı oldu.
Belki bir seneden çok olmuştur.
Heh.
Bütün o çekmediğimiz video günlerinin hesabını vermeye hazır mısın? Ha? O minnak patilerin hazır mı buna?
Allah, beni nereye getirdin?
Gel, benle gel, benle gel. Dediklerimi yap yoksa ölürsün. Dediklerimi yapmazsan ölersin.
Yoksa ölürsün mü? Ya sen beni Luna Park'a getireceğini söylemedin mi?
Aynen. Aynen, aynen. Luna Park bak. Her yerde hızlı tren var bak. Cuf cuf.
Dediklerimi yap yoksa ölürsün.
Yavru kedi de tehdit ediyor beni.
Yavru kedi sen de biliyordun değil mi kankam? Yavru kediyle organize ettik bu arada. Yavru kedi hu hu yap.
Evet. Woohoo.
Ben burada iki hu hu'nun arasına düştüm.
Selami. <chuckles> Aha bak bak bak. Böyle bloklar var. Topla onu şimdi, al patini. Benim yorulmasın, benimki yorulmasın.
Ha, a- aldım.
Benim patilerim altından.
Heh. A- <laughs> Altından peki.
<chuckles> Gel gel gel.
Allah açıl.
Anam gel lan.
Ne yapacağız bunu?
<chuckles>
<laughs> Harbi kayboldum az önce.
Şimdi selami ilk baş mavi.
Ee, arkamda bir şey vardı Selami abi. Hayır, masmavi bir şey vardı.
Nerede?
Ömer şunu mu diyor?
Nerede? Geldi mi yavru kedi?
Kandırıyor bizi ya.
Şuradaydı.
Ha, ya, yavru kedi bak gene başladın ha.
Şuradaydı.
Yaramazlıklarına.
Ya ben delirdim mi? Ne oldu bana ya?
<laughs> Allah Allah.
Evet. E, anam. Selami hissediyor musun bir şey? He?
Yani ee, korkunç sesler çoğalmaya başladı.
Tiyatroya gidelim.
Gel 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 bir şey gel. Bir şey geliyor sanki.
Tiyatroya gidelim Selami abi.
Bu arada konuşan pislerin K'si var burada elimde. Allah, suratıma vurdun kapıyı.
Ya.
Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi Selami o elindeki patindeki bloğu buraya koy.
Koy, koydum.
Bak sağ tarafta on sekiz yirmi dört var, gördün mü? O blok sayısı yirmi dört oldu mu bölüm bitiyor.
On...
Gece bitiyor.
Sağ dedin de gerçekten sağa bakmaya başladım. Ekranın sağındaymış ya.
Ya.
Ekranın sağında aynen. <chuckles> Evet.
<laughs> Tamam.
Öyle yani. Öyle korkunç bir şey yok. Güzel. Güzel bir geceydi değil mi?
Evet, o zaman yani blok bulmaca oyununa geldik bir Luna Park'ta değil mi?
Aynen. Luna Park yerine blok bulmaca.
Tamam, olur. Hiç problem değil.
O zaman devam. O zaman devam.
Tamam.
Birazdan problemi göreceksin sen.
Devam. Benim arkamdan çok korkunç şekilde geliyorsun.
Şey o şey efekt, efekt ya, efekttir efekt.
<laughs>
Kedi sesidir kedi.
E sen bana saldıracaksın zannediyorum. <laughs>
<laughs> Yok öyle öyle ucuz bir şey değil değil mi yavru kedi?
Aa Selami abi. Orada bloklar parlıyor. Şurada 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 parlıyor.
Oo Selami koş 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 koş.
Aa, bir şeyler parlıyor. Aa, üç tane blok. Tamam, bunları bulduk mu problem çözülüyor işte.
Aynen öyle. Onlar yerin altında galiba.
Atla aşağı.
Allah, nasıl ineceğiz ki yerin altına?
C.
Beni takip et.
Takip ediyorum. Ense tıraşın gelmiş ya.
Evet.
Bir berbere gitsene.
<chuckles> Gel kankam. Bak Selami görüyor ama burası yerin altı.
Allah.
Kesin buradalar. Aha bulmuşlar.
Allah.
Bizden önce buldunuz ha.
Aferin aslanlar.
İşte bu bu insanlar böyle ya. Çalışkanlar.
Maşallah onlara. Bu niye kutu oldu ya?
Yo yo onlar öylesine zevk zevk.
Çünkü ileride bir şey gördü herhalde.
Seviyorlar kutuyu.
Ha, peki.
Kutu kutu pense oynuyorlar.
Ay o ne o ne o ne o ne?
Biri oraya saklandı.
Bak bunlar saklanıyor aynen.
Şey saklambaç oynuyor, saklambaç. Yoksa bir şey değil yani. Devam.
Ha, tamam. Hadi koy kutunu, koy kutunu kardeşim. yirmi üç oldu.
Evet son, son bir tane kaldı Selami.
Ne oldu?
Ne oldu? Bir şey yok. Sen devam et.
<laughs>
A- abi kutu oldun.
<laughs> Görmedi lan bu.
Allah.
Birden görmedi.
Teşe- teşekkür etti ya. Tamam, bu bizi seviyor abi. Teşekkür etti adam işte.
Bu Leon'a benzemiyor mu Brawl Stars'taki?
Çok seviyor. Yavru kedi bütün plan suya düştü lan, görmedi.
Allah.
Neyse bari bunu görsün.
Allah bu ne be?
Kankam bu e, buranın maskotu.
Hayır, örümcek.
Palyaçosu. Bizi eğlendiriyor, güldürüyor.
He, tamam.
Çok güzel.
Daha çok örümcek gibi yiyor gibi ama.
Tamam.
Yavru kedi bozma, yavru kedi.
Allah. üç kişi elenmiş. Ne oldu üç kişi?
Şey, e, onlar oyundan çıktı.
Selami abi beni niye buraya getirdin ya?
Ha, oyundan çıktılar. Oyundan niye çıkıyorlar?
Evet, evet.
Ya hayır, öldüler.
Yavru kedi yapma.
Öl- öldüler mi? Yok canım, oyundan çıkmışlardır.
Korkutacaksın.
Luna Park'a geldik o kadar.
Ke- Kediyi korkutacaksın bak.
<laughs>
Neredesin sen Selami?
Ben buradayım.
Yanımdaymış.
Allah.
Ya Selami abi örümcek olduğunu niye söylemedin? Bizi çok seviyormuş. Buradan abone olmalarını istiyorlarmış.
Aynen öyle.
Arkadaşlar Gaffur abiye özel bin like atar mısınız?
He, kör diyor.
Hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı da unutmayın. Lütfen, teşekkürler.
O bizi göremez ama...
Bir dakika, bin like mı? Bin like mı dedi o yavru kedi?
bin dedim, evet bin.
Ha, gaf, yani Gaffur varsa o bir on bin olsun be. Ha, pisicikler atın şu like'ları. Delirtmeyin beni lan. Yo ya atın. Güzel atın.
<laughs> Şimdi yemek paketi bulun diyor.
Ee,
Az önceki adamlar neden çıktı oyundan, ben hala anlamadım.
ya ben de anlamıyorum işte. Bilgisayarlarımı kastı. Ne oldu?
<laughs>
Gel gel. Sen buradan gel. Seni benim tanıştırmam gereken birileri var ama seni tanıştırmam gereken bir sürü şey, bir türlü denk gelmedik ya.
Geliyorum.
Kız.
Şu <laughs> bu muydu?
Yo yo.
<laughs>
<chuckles> O bir anda çıktı, ben de korktum.
Aa, tanışalım hemen.
Yavru kedi direkt tanışalım diyor.
<chuckles> Yavru kedi çapkın çıktı.
Tövbe ya. Ya <laughs> Yarabbim, ne oluyor be?
<chuckles>
Ne oluyor be? <laughs> Ne oluyor be?
Kaç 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 kaç
Benimle gel.
Bu kim?
kaç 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 kaç.
Benle gel. O bir şey değil.
Allah.
Şey palyaço buranın. Ee, e, e,
Kutu olalım mı?
Ol.
palyaço. Gir kutuya.
Allah, girdim mi? Ha, girmişim, tamam, iyi var.
Heh. Huh.
Ah.
Selami abi palyaço ya sadece.
Aynen yani.
Merak etme.
Ben palyaçolardan korktuğum için çığlık attım. Yanlış anlama Selam. Benim normalde palyaço fobim var benim.
Ha, seni saklayacağım palyaçodan.
İyi o zaman hadi gel sen.
Palyaço mu?
Şey bulacağız bu arada Selami, söylemeyi unuttum. Bak burayı görüyor musun? Burada yemekler var.
Hı hı.
Yemek paketleri bulup onları buraya getirip buradaki şeyleri dolduracağız işte. Ne lan bunlar?
Tamam, hemen yapalım. Peki biz bunu neden yapıyoruz? Allah'ım! Ay ödüm koptu.
Çünkü palyaçoların karnı acıkmış. Göbüşleri acıkmış. Minnak göbüşleri.
Az önce manyak tipiyle ağzından salya akar şekilde bizi peşimizden geldi bu adam.
Sen yüzünü gördün mü onun?
Selami abi birkaç paket birkaç paket de bana alır mısın?
Evet. Mavi bir şeydi.
Kardeşim şurada iki paket kalmış, onu da millet toplar zaten.
Hı. Allah! Şey, palyaço geliyor da sen korkmuyorsan sıkıntı yok, yanına git yani.
Allah ne oluyor? Allah'ım Allah'ım tipe bak tipe bak.
Gel gel gel. Hep bize sarılmak istiyor.
Allah hala geliyor hala. Beni bırakma.
O se- sevgi gösteriyor, sevgi. Onun da sevgiye ihtiyacı var. Selami az sev lan. Kafasını okşa bak.
Selami abi sarılmak istiyor.
Aa şuradan geçelim. Allah.
<chuckles>
Beni yakalayacak mı burada? Kaldım burada.
Oğlum Selami yerine ben yem olacağım, o değil de.
Allah!
Kaç kaç kaç.
Allah'ım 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 geliyor geliyor
Selami öldün mü?
Ne yapıyorsun?
geliyor geliyor. Çok merak geliyor. Kaldım burada. Lütfen yalvarırım. Yalvarırım. Aa kutuya gireyim kutuya gireyim kutuya gireyim.
Lan. Aa. Aha.
Ee girdim. Allah.
Aga be.
Benim
Aramızdan bir kişi elendi be.
baya güzel Luna Park'ta ha.
<chuckles>
Yani çok mükemmel yere getirmişsin abi beni.
Yani kanka yaparım böyle şeyler. Sen video çekme ya böyle işte. Pisicikler, Selami'nin cezasını verdim. Siz de videoya like atın ki daha çok beraber video çekelim.
Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Videomuza bol bol like atmayı unutmayın. Gaffur abiyle daha çok video gelmesini istiyorsanız daha çok like atın. <laughs> Tamam.
Ee, pisicikler, e, benim kanalda Minecraft Rainbow Friends e, modu gelecek değil mi Selami? Takipte kalsınlar.
Gelecek tabii ki gelecek. Takipte kalın. Beni de takipte kalın.
Gaffur abi.
Evet, kanallara abone olun.
Gaffur abi.
Ha söyle yavru kedi.
İnşallah Minecraft'taki evin patlar.
Ha benim evim yok ki Minecraft'ta. Hu hu.
Yani ev yaparsak herhalde. Yavru kediyi hatırlıyor musun? T N T falan döşüyordu senin evine. Öyle saçma sapan şeyler yapıyordu. Yine yapar ben eminim.
Ya yavru kediyi
<laughs>
Yaparım yani.
psikolog bir şeye götürmek gerekiyor kanka, doktora artık hani veterinere mi ne, nereye bilmiyorum. Var bir sıkıntıları anacığım.
T N T sevdası var yavru kedinin. <laughs>
<chuckles> Evet, ekip geri mi dönüyor desek yavaştan, öyle mi diyelim?
Öyle diyelim. <laughs>
Tamam, bu alıştırma videosu bu arada.
Yani ben pek geri dönemiyorum ama.
Bu video değil ha pisicikler, bu alıştırma videosu yani, değil mi?
Tabii ki tabii ki. Yoksa konuşan kediler, konuşan pisler ekibi geri dönüyor.
Aynen. Evet, takipte kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.